Mutfağın ışığı açık, saat 3'ü biraz geçmiş. Masada kağıt yığını, üstümde ağırlık birikmiş. Bir fatura daha gelmiş, zarfın rengi bile soğuk. Çayın dibi acı kalmış, boğazımda düğüm çoklu. Telefon ekranı parlar, rakamlar gözümü yakar. Bir hesap yaparım durmadan, aklım aynı yere takar. Gündüz iyiyim derim ya, yüzümde kısa bir oyun. Gece olunca gerçeğim çıkar, konuşur sessizliğin koyu. Bir yandan gurur var içimde, kimseye eğilmem diye. Bir yandan korku ya yetişmezse düşüncesi her şeye. Kapıdan bir ses gelse irkilirim istemeden. Sanki adımı çağırır borç sokakta bile peşimden. Nefesim dar, elim boş ama içim sözüm var, bugün düşerim. Belki yarın yine kalkarım. Çünkü insanı yıkan para değil, belirsizlik, o karanlık. Ben o karanlıkla yaşarım ama teslim olmam artık. Gece olur, rakamlar bağırır, ben gülsem de içim ağrır. Borç büyür, nefes daralır, yine de başım dik kalır. Gece olur, rakamlar bağırır, bir kuruş bile ağır gelir. Ben susarım, içim konuşur, sabahı zor getirir. Otobüste camdan bakarım, herkes bir yere yetişir. Benim içimde bir yarış var, bitmez durmaz genişler. Bir mesaj gelir, ödedim mi? Dilim kurur bir an. Cevap yazmam zor değil, zor olan o yükü taşımam. Bazen kendime kızarım, niye bu kadar üstüme? Sonra hatırlarım, hayat böyle vurur aynı düzene. Bir gün iyi gidersin, ertesi gün küçülür dünya. İnsan en çok da bu yüzden yaşlanır aynaya bakınca. Ama şunu da öğrendim, fakirlik ayıp değil. Ayıp olan zor günümde yüz çeviren dil. Ben kimseye yük olmadım, olmam da istemem. Yeter ki şu geceler bitsin, kafam rahat etsin biraz hecem. Küçük bir umut saklarım cebimde bozuk para gibi. Görünmez belki ama var, tutar beni diri. Ben de biliyorum geçecek, her fırtına durulur. Ama şu an içimdeki ses susmaz, yorulur. Nefesim dar, elim boş ama içim sözüm var, bugün düşerim. Belki yarın yine kalkarım. Çünkü insanı yıkan para değil, belirsizlik, o karanlık. Ben o karanlıkla yaşarım ama teslim olmam artık.
Gece olur, rakamlar bağırır. Ben gülsem de içim ağrır. Borç büyür, nefes daralır. Yine de başım dik kalır. Gece olur, rakamlar bağırır. Bir kuruş bile ağır gelir. Ben susarım, içim konuşur. Sabahı zor getirir. Bir gün gelecek, kapı çalacak. Ama bu sefer korkmam. Bir gün gelecek, defter kapanacak. Ben yine ben kalacağım. Çünkü ben rakam değilim, ben bir ömür taşıyorum. Düştüğüm yerden utanmam, ben ayağa kalkıyorum. Gece olur, rakamlar bağırır. Ben gülsem de içim ağrır. Borç büyür, nefes daralır. Yine de başım dik kalır. Gece olur, rakamlar bağırır. Bir kuruş bile ağır gelir. Ben susarım, içim konuşur. Sabahı zor getirir.